Ebu Hureyre radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir kimse Müslüman bir köle azat ederse, ut yerine varıncaya kadar kölenin her uzvuna mukabil Allahu Teala cehennemden azat edenin azalarını kurtarır buyurmuştur. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Ebu Zer radıyallahu anh'den Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, Ya Resulallah, hangi amel eftaldir, eftaldir diye sordum. Allah'a iman ve Allah yolunda cihattır buyurdu. Hangi köleyi azat etmek eftaldir dedim. Sahibi yanında en iyi ve en pahalı olandır buyurdu. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Kölelere iyilik ve ihsan etmenin faziletine dair ayet ve hadisler.
Efendim bu zamanda bu faziletin yerini ne doldurur efendim?
Ücretle çalışan herkes bu zamanda modern köledir. Karın tokluğuna, boğaz tokluğuna. Boğaz da doymuyor yani. Eskiden hiç olmasa şeyleri, köleleri doyuruyorlardı. Şimdi o da olmuyor. Mesela bir insanı bir sermaye sahibi yapıyor, iş sahibi yapmak. Kölelikten kurtarır. Köle, ecir. Ne diyor? Han, e, Edvar hamsesi var. Bul orayı. Oku.
Beşer esirliği parçaladığı gibi ecirliği de parçalayacaktır. Bir rüyada demiştim. Devletler milletlerin hafif muharebesi, tabakat-ı beşerin şedid olan harbine terk-i mevki ediyor. Zira beşer edvarda esirlik istemedi. Kanıyla parçaladı. Şimdi ecir olmuştur. Onun yükünü çeker, onu da parçalıyor. Beşerin başı ihtiyar, edvar-ı hamsesi var. Vahşet ve bedeviyet, memlükiyet, esaret şimdi dahi ecirdir, başlamıştır, geçiyor.
Evet. Ecirlik mi? Kölelik yani. Şimdi değiştirmişler. Ecir, işçi yani, işçi. İşçi. Değiştirecek bu. Eğer vakti varsa dünyanın, bu parçalayacaklar yani.
Parçalayacaklar. Her batıl şeyde bir tane-i hakikat vardır. Her batıl şeyde bir tane-i hakikat vardır. Bu sosyalistlerin, komünistlerin bu servet düşmanlığında bir hakikat payı var. O tamamen hakikatsiz değil yani. Onlar kötüye kullanacaklar, o ayrı mesele. Ama İslam da onlar kadar bu haksız taksimata düşmandır. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh, Efendimizin Dar-ı Beka'yı şereflendirmesinden sonra bazı kavimler zekat vermekten imtina ettiler. Zekat vermeyiz dediler. Hazreti Ömer Efendimiz biraz müsamaha gösterelim dedi. Bunlar şaşkınlıktan böyle yapıyor. Hazreti Ebu Bekir vallahi dedi, Hazreti Resulullah'a verdikleri bir deve yuları zekatı benden sakınırlarsa onlarla harp ederim dedi. Hazreti Ömer vazgeçirmek istedi, olmaz dedi, harp ederim. Ondan sonra tabii şey yaptılar. Hazreti Ömer diyor ki eğer Ebu Bekir'in sadakati, ciddiyeti olmasa helak olmuştuk. Yani fakirin zengindeki hakkını almak lazım geliyor. Bu insanlıktır yani bu. Yani bu İslamiyet'in getirdiği prensiplerin büyük kısmı, ekseri, kahir ekseriyeti insanlığın gerektirdiği şeylerdir bunlar. Hürriyet, bundan sonra çoluk çocuğunu rahat geçindirmek, akıl hürriyeti, nesil hürriyeti. Yani bunlar İslam'dan evvel insanlık hakkıdır. İnsanlığın hakkıdır. Biz her zaman söylüyorduk bizim o seyahatlerimizde, biz bugün İslam mücadele vermiyoruz. İnsanlık mücadelesi veriyoruz. Ve öyledir. İnsanların hürriyet hakkıdır yani, insanlık hakkıdır bu. Onun için bu şey, kölelik isim değiştirmiş şu anda. İşçi olarak çalışan herkes köledir yani. Boğaz tokluğuna bir ömür çalışıyor. Sistem öyle kurulmuş. Şimdi bu sistem aynen Türkiye'deki Kemalizm gibi artık beşeri taşıyamaz hale geldi. Kemalizm artık taşıyamıyor. Onun yerine FETÖizmi koymak istediler. Yani kızıl e, İslam muhalifliğini yeşil İslam muhalifliğine çevirmek istediler. Baktılar ki Müslümanlar rejime adapte oldular. <clears throat> Nizamla işi yok.
Orucunu tutuyor, namazını kılıyor, hacına gidiyor, zikrini yapıyor, dergahı açık. Tamam. Müslümanın problemi yok. Rejim de bunu istiyor zaten. Rejim de bunu istiyor. Ama Kemalizm tam susturamadı. Aczmendi gibi münferit çıkışları susturamadı, durduramadı. Bu sirayet eder. Bu bugün e, insanlar tereddüt geçirirler, korkarlar. Başımıza bir şey gelir diye durur, seyreder. Bakar ki tehlike yok, ondan sonra girer. Şimdi biz bin dokuz yüz seksen beşte, seksen altıda dergah levhasını açtığımız gün Elazığ'da yer yerinden oynadı. Bütün emniyet teşkilatı ayağa kalktı. Hepsi geldiler, şak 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 şak. Dergah levhasının için resmini çekiyorlar. Şimdi her yerde dergah levhası var. Baktılar, insanlar tilkidir yani. Pisliktir insanlar yani. Yani baktılar, ha tehlike yokmuş. Önce titriye titriye bir tane koydu. Geçti kenardan seyretti, baktı bir şey olmuyor. Ondan sonra biraz daha büyüğünü koydu. Ondan sonra şimdi aa, bizden büyük dergah var mı? Biz de bunu istiyorduk. Biz bunun muhalifi değiliz. İnsanların kabiliyetini, şey, insanların ne olduğunu söylemek istiyorum yani. Bu İslami faaliyetler de böyledir. Yani bu Aczmendi yeşerir. Bu nema verir. Çünkü bu insanlık iddiasıdır. Bu insanlık iddiasıdır. Bu İslamiyet iddiasıdır. İnsanı insan yapmanın iddiasıdır bu. Onun için ecirliği bir komünistten çok daha ziyade istikametli olarak biz parçalayacağız. Ama istikametli olarak, istikametli olarak Allah'a, nizamı Allah'a teslim etmek için. Ecirlik köleliktir yani bu zaman. Modern kölelik, onu demek istiyorum. Buyur. İşçilik. Giriyor asgari ücretle. Bir tane kenarda köşede sığıntı bir yerde bir gecekondu yapıyor. Biriketlere üst üste atıyor. Bazen biriketlerin arasından gece semayı seyredebiliyor yani. Öyle de seyrengah oluyor çünkü tam kapatamıyor. Ondan sonra otuz sene orada o gecekonduda çoluk çocuğa karışıyor. Yani her, her ayın borcu ayrı, her ayın sıkıntısı ayrı. Öyle. Ondan sonra Ölüyor. Bunun adı hürriyet oluyor. Bu sefer çocuklar kaldığı yerden devam ediyorlar. Az daha biraz daha depreşiyorlar yani. Babaları ekmek sıkıntısı çekiyorsa bunlar ekmek sıkıntısı çekmeyecek duruma geliyorlar. Yani eve ekmek götürebiliyor. Farkı o kadar. Yani şu Anadolu insanı zannediyor ki biz Anadolu'ya sahibiz. Anadolu'nun iki tane, üç tane sahibi vardır. Başka kimse yok. Diğerlerinin hepsi köledir. Hepsi köledir diğerlerinin. Ama adı konulmamış bir köle. Adı konulmamış bir köleliktir yani. Risale-i Nur'a geç. Sıktılar. Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın, öbürünü yapamazsın. Kızıl dikta. bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren Kızıl Diktatörlük. bin dokuz yüz yirmi üç sonunda yirmi dördün başında Kızıl Diktatörlük kuruldu Türkiye'de. İngiliz öyle istedi. Artık Kemalizm taşıyamıyor. İnsanları tatmin etmiyor. Her ne kadar cebri beş bin sekiz yüz on altı gibi kanunlar arka arkaya duruyorsa da, yani bu beş bin sekiz yüz on altı rumuz olmuş. Bunu kaldırdıkları gün iki üç tane onun gibi kanun vardır. Hiç şüphe yok bunda. yüz altmış üçte bunu tecrübe ettik. yüz altmış üçü kaldırdı Özal. Allah rahmet eylesin. yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üçü kaldırdı. O zaman FETÖ yüz altmış üçün kalkmasına muhalif oldu. Açıkça, alenen. Müslümanlar birbirini öldürür, birbirini kırarlar dedi. Kendisi Müslümansa. Ama Müslümanlar ne birbirini öldürdü ne birbirini kırdı. Hiçbir şey de olmadı. Ama yüz altmış üç kalktığı bir hafta içerisinde, yani iyice hatırlamıyorum, üç gün, beş gün, bir hafta, on gün. Antalya'da bir şey toplandı. Bir hakimler, yüksek hakimler toplandı. Türkiye'deki yüksek hakimler oraya toplandılar. üç yüz on ikiyi çıkarttılar buzdolabından. üç yüz on iki, yüz altmış üçü on defa arattırıyor. Hiç kimse ağzını açamıyor. Yani şimdi beş bin sekiz yüz on altıyı buradan kaldır. Arkasına dört beş tane daha beş bin sekiz yüz on altı vardır. Numarası değişik. Öyle yapmış İngiliz. Arka arkaya. Bu iyice kenara atılmadan o duruyor buzdolabında. Tabii o zaman da bizim hiç alakası olmayan avukatlardan bazıları, ya hocam Türkiye'de ne varmış ya, sen depreştirdin de bir şeyler öğrendik dediler. Sen depreştirdin de Türkiye'de nasıl başımıza çorap örülmüş onu biraz öğrendik dediler.
Kızıl diktatörlük, yeşil diktatörlüğe yerini değiştirecekti. Kızıla ağız dolusu istediğimiz gibi konuşabiliyorduk. Yeşile bir şey de diyemeyeceksin. Adam işkence ederken arkadaşın çağırıyor, diyor sen işkenceye devam et, ben namaz kılıp geleyim. Müslümana işkence ediyor. İslam'ı için, imanı için, İslam'ı için işkence yapıyor. Arkadaşın çağırıyor, diyor namaz geçiyor, sen işkenceye devam et, ben namaz kılıp geleyim. Bu adama nasıl küfredeceksin, nasıl bağıracaksın, nasıl çağıracaksın? Allah bizi büyük bir felaketten kurtardı yani. Ben Kemalizmi felaket görmüyorum. Kemalizmi ağzımız dolusu konuşuyoruz. Ölümse ölüm, kalımsa kalım. Bu köpeklere hiçbir şey diyemeyecektik yani. İşte böyle namaz kılıyor. Geldi işin içinden çık. Ya öyle büyük bir felaket bir on beş Temmuz hadisesi. Allah bu memleketi de İslam'ı da muhafaza etti. İngiliz yeşilini getiriyordu. Rengini değiştirecekti. Ve on defa Kemalizmi arayacaktık biz. On defa Kemalizmi arayacaktık. FETÖ öyle bir nizam getirecekti. FETÖ değil, İngiliz getirecekti. Lordlar Kamarası. Lordlar Kamarası'nda gidip konferans veriyordu biliyorsunuz. Bütün masraf onlardan. Evet, buyur.